Herkese merhaba. Çok böyle tatsız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten bir haftadan beri ne kadar üzgün olduğumu size anlatamam. Bugün günlerden hangi tarih bilmiyorum ama pazartesi günü çekiyorum sabahleyin. Dün çekecektim, biraz hastaydım. Öncelikle Türkiye'de Bolu'da Grand Kartal Otel'de çıkan yangında vefat eden herkesin mekan cennet olsun ve başımız sağ olsun demek istiyorum. Konuyla alakalı ve genel bu hafta yaşadığımız şeylerle alakalı, herkeste gördüğüm şeylerle alakalı bir video çekmek istedim. Yani öncelikle nasıl böyle bir otelde ve bir kayak otelinde ve neredeyse geceliği 30-35 bin lira, tek kişiden bahsediyorum. Bu kadar ya böyle bir otelde konaklayan insanlara böyle bir şey yaşatabilirsiniz demek istiyorum. Yani depremdir işte şey diyorlar işte biz de aynı şeyleri yaşadık. Biz de Hataylılar, Antakyalılar olarak. Yani tabii ki de buna benzer olayları yaşayanlar var ama bizimkisi bir doğal afetti yani hani bazılarımız yapay deprem olarak düşünse de bunu hani acaba bu kadar büyük deprem olamaz falan derken. Ya konu o değil ama gerçekten yangın, ya bu yangın gerçekten ihmalsizliklerin, görevsizliğin, iyi denetim olmadığından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ya böyle bir otelde diyorum geceliği 30-40 bin lira ki 5 bin lira bile olsa yani. Nasıl bir otelde yani bir kayak otelinde yangın merdiveni olmaz ki orada da yangın çıkmıyor, çok böyle müsait bir yer. Hani otelde çıkmaz. Belki dışarıda atıyorum ne bileyim ateşin içinde bir şeyler yersiniz, bir şeyler içersiniz ya ile bir şeyler olur yani. Ve duman dedektörü olmaması, yangın merdiveni olmasının gerçekten hiçbir şey yok. Ve o mesela mutfakta bir şeyler yaparken olduğunu söylüyorlar. Elektrik işte kontağın tadilat falan olduğunu söylüyorlar. Tam böyle bilinmiyor daha nedeni. Bildiğim kadarıyla yani bilen varsa yazsın yorumlara. Yani hani iyi kontrol edilmeden ya da ne bileyim bilmiyorum neden olduğunu gerçekten konusunda hiçbir fikrim yok. Çok böyle mutfakta çıktığını biliyorum sadece. Yani gerçekten çok üzgün bir insan canının bu kadar ucuz olduğu bir Türkiye'de yaşıyor. Bundan çok daha büyük yangınlar oldu yurt dışında, hatta Los Angeles'ta falan arkadaşlar. Ki günler süren bir yangın olmasına rağmen bu kadar kayıp olmadı. Yani en azından o duman dedektörü çalsa, ben de buna benzer bir şey yaşamıştım üniversitedeyken. Bizim yurdumuzda da yangın çıkmıştı. Hatta o zaman annem gelmişti. Bir otelde kalmıştık. Sonra yurda dönmüştüm ben. Ve bir odada yangın çıktı. Kızın biri diş hekimi işte böyle bir şeyler yapıyor dişle alakalı ve naylon poşetin içinde ve çakmakla falan bir işi vardı. Ve birdenbire alev tuttu ve o da cayır cayır yanmaya başladı. Ve bir duman dedektörü normalde ocakta atıyorum bir şey unuttuğumuzda bile biraz fazla piştiğinde bile çalardı. Ve o zaman bile arkadaşlar sabah çalıyor, ben diyorum hani önemsemiyorum artık. O kadar çok fazla hani gerçekten çalıyor ki duman dedektörü. Bizim yurtta da bu arada yangın merdiveni yoktu. Bu da çok yanlış bir şey bence.
Yani varsa da kilitli falan gibi bir şey. Yani inebileceğimiz bir noktada değil. Ama duman dedektörü olmasa, biz farkına varmasak yani Allah korusun yok olabilirdik yani. Yani duman dedektörü olsa o kadar insan ölmez. Hani en kötü belki ağır yaralanır ya da belki birkaç kişi vefat eder ama hani bu kadar 80 kişi diyorlar ki 80 kişinin de üstünde bir kız var benim takip ettiğim Instagram'da diyorum. TikTok tatlı yazışmıştık kendisiyle. Arkadaşlar annesi hamileymiş. Annesi, babası ve küçük bir kız kardeşi varmış. Yani bilmiyorum kaç yaşındadır ama yani bütün ailesini kaybetmiş yani totalde yani 3 kişi. Yani her ailede 4-5 kayıp oluyor. Yani bunları toplasanız ki bayağı da çok böyle küçük bir otel de değil. Yani anlayamıyorum gerçekten. Hani biz ne kadar, neden bu kadar bizim ülkemizde bu kadar canımız bu kadar ucuz. Her şeyin pahalı olduğu ama canın çok ucuz olduğu bir ülkede yaşıyoruz diye yazılar görüyorum. Ama gerçekten aşırı doğru. Ve şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Buna benzer ben shorts videoları işte Instagram'a, TikTok'a atmalık videolar yapmıştım. İzlemişsinizdir. İnsanların neden bu kadar duyarsız olduğunu. Yani 1-2-3 gün yasımızı biz tutamayacaksak arkadaşlar biz insan değiliz gerçekten. Yani ben kendim adına elimden geldiğince böyle sesimi çıkarmaya çalışıyorum. Bir deprem olur, bir yangın olur, bir felaket olur. Hani en azından şöyle bir 3-4 gün yasımızı tutamayacaksak, yani ben yapmaya çalışıyorum ama bunu yapmayanlar, tercih etmeyenler ya da aman normalleştirenler var. Bunu ben biraz şeye de bağlıyorum. İşte sürekli bu olaylar oluyor zaten. Oluyor da yani Allah korusun bir gün bizim başımıza gelmeyeceğini nereden biliyoruz? Ki biz de Kartalkaya'ya ya da farklı bir kayak merkezine, kayak oteline gitmeyi düşündük ama dedik çok pahalı yani. Dedik boş ver şu an gitmeyelim. Zaten yılbaşına gitmiştik. Belki yazın bir tatil ayarlarız diye düşündüm. Ve şu an arkadaşlar böyle tatile gitme şeyimiz bile yok mesela. Kısmı araya bir yere koyacağım dostlarım. Ve şu konuya değinmek istiyorum. Unutmuşum videoda söylemeyi. Bu vefatı yangın olayından sonra kayak yapanlar civar otellerde ve kayak tatili planları yapanlar söylemek istiyorum. Gerçekten nasıl içinizden geliyor? Ya bilmiyorum, anlayamıyorum. Buna da değinmek istedim ve bence bir yasak hale gelmeliydi yani. Bu kadar insanlar yakın yerlerde, yakın bir yerdeki otelde yangın çıkıyor. Ve insanlar tatillerine kaldığı yerden devam ediyorlar. Yani bir insan ölürken, can çekişirken. Ve şuna da değinmek istiyorum sosyal medyada. Bu konuya çok fazla değindim videoda ama gerçekten beni çok rahatsız etti. Böyle yakın bir yerde bir günlük, iki günlük gidenlere ya da tatil planı yapanlara söylemek istiyorum. Hani diyelim gittin, hani bilmiyorum ya da nasıl içinden geliyor.
Diye söylemek istiyorum. Bilmiyorum, bana mı anormal geliyor ama hani böyle daha 2-3 gün önce bir olay yaşanmış. Felaket bir yangın olmuş. Ve ondan sonra kayak tatili planı yapanlar, bunu fırsata çevirenler işte yaz sindirimi vesaire falan diyorlar. Ama nasıl oluyor gerçekten aklım almıyor. Buna da değinmek istedim. Bunu da araya bir yere koyacağım. Mesela. Ama yani sürekli böyle şeyler yaşıyoruz diye de ya da ne bileyim ama zaten benim paylaşmamdan ya da benim bir şeyler paylaşmamdan zaten bir şey olmuyor ki algısından böyle sürekli başımıza böyle şeylerin geldiğini düşünüyorum. Sesimizi o kadar çok duyuranlar da var yani bunun aksine. Ama bilmiyorum hani ha diyorlar ölen öldü zaten kalan sağlar bizimdir mantığında geçiyor insanlar ama o insanlar cayır cayır yandı, Allah korusun. Yani bir gün sizin de kardeşiniz, yani beni takip eden birinin bir ablası da abisi de annesi de babası da olabilir. Sen de olabilirsin mesela bu videoyu izlerken. Hani bir şey değiştirmeyeceğimizi bilsek bile en azından toplum adına insanları bilinçlendirmek adına bir şeyler paylaşmalıyız. Yani ne kadar üzgün olduğumuzu belirtmeliyiz. Hani bu konuda mesela çok konuşmak istemeyenler var ama ben genel sosyal medyada yani daha önceden de bunu hep şey yapıyordum. Hani ki genel YouTube kullandığımdan beri Instagram kullandığımdan beri daha aktif ama hani bir şeyleri değiştirmesem de ya da o yangını ben de paylaştığımda bir şey değişmiyor. Zaten olup bittikten sonra paylaşıyor çoğumuz ama hani ne bileyim yani 3-4 gün en azından bir yasımızı yaşayalım. Yani o insanlar da bizim insanımız yani illa tanımamıza gerek yok falan diye bir arkadaşımızın bir arkadaşları bir şey çıkıyor yani ve çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve mesela atıyorum dediğim gibi bu konuyla alakalı paylaşım yapmak istemeyenler, işte çok negatif olaylar oluyor, işte depremdir, yangındır şeyler oluyor. Konuşmak istemeseniz bile en azından kendi hayatınızı, yediğinizi, içtiğinizi, hayatınızı sosyal medyada göstermeyin. Şey diyorlar, rutine dönmek, işte sosyal medyada içerik üreten para kazanmak. Arkadaşlar 2-3 gün kimse bir şey paylaşmasa aç kalmazsınız, ölmezsiniz yani, incileriniz dökülmez. Yani gerçekten çok kızgınım bu tarz insanlara. Özellikle sosyal medyada yüksek takipçili olan insanların hani bu kadar duyarsızlaşmaması gerektiğini düşünüyorum. Çok büyük kitlelere hitap eden insanlar var. Yani ben bile bir şey paylaştığımda en az 5-10 DM alıyorum o konu üzerine. Geçen hafta bir video paylaşmıştım. Video paylaşmadan önce story'de paylaşmıştım. Belki beni takip edenler görmüştür. İşte yangın şeylerini anlatıyor. İşte yangın esnasında ne yapabiliriz? İşte ıslak bez alabiliriz. İşte ağzımızı kapatabiliriz. Kıyafetlerimizi ıslatabiliriz. Tamam ama neden mesela bu konuya değinmek istiyorum. Bu olaylar olduktan sonra işleniyor bunlar. Neden okullarda yeteri kadar bilgilendirilmiyor mesela ya da daha böyle olaylar olmadan önce bence bu şeyi yapmalıyız ki ben kendi nacizane düşüncemi söylemek istedim. Ben de Hataylıyım, Antakya'yı bildiğiniz üzere ki 2 haftalığına tesadüfen İzmir'e gelmiştim. 2-3 haftalığına anneannemin yanında kalmaya ve o şekilde orada Allah korusun şu an bu videoyu çekebiliyorum size. Yani ben de olabilirdim orada ve o esnada bence Ben hiç kimsenin böyle mantık çerçevesinde hareket edebileceğini düşünmüyorum. Yani ölümü ucuna gelseniz bile ve bu şeyler olmadan önce paylaşması gerektiğini düşünüyorum. Yazık değil mi o 80-90 kişi? Video çekmişim ama mesela kaç kişi oldu işte haklısın yazan var, şöyle yazan var, böyle yazan var. Haksızsın diyen, kendi yorumunu yazan var. İşte yapılmalı, yine de elinden geldiğince bir şeyler uğraşmalı. Öyle beklenmemeli diyen var. Hani gerçekten hani benim çok fazla bir takipçim yok Instagram'da yani aktif olarak hani 10.000 falan yazıyor ama hani o kadar izleyen bile mesela olmuyor ama yine de birçok kişiyi etkileyebiliyorum. Yani influencerlara ya da belli yüksek takipçili hesap olup sosyal medyadan gelir elde edenlere hiç düşünmüyorum bile. Ve çoğunu bu tarz insanları takipten bile çıkıyorum. Hele böyle değmeyen bir işte daha o yangın olduğu ikinci günden bir sürü videolar paylaşan, fotoğraflar paylaşan. Yani hoş gelmiyor açıkçası bana. Yani Allah korusun bir gün senin annenin babanın başına gelse, kardeşinin, ailenden birine başına gelse aynı davranışı sergileyeceğini zannetmiyorum. Ama yani bugün sana yarın bana demek istiyorum. O insanlar da belki atıyorum bazıları ama zaten sürekli bu tarz olaylar oluyor. Ama ne ki falan moduna bakan illa oluyordur. Tabii ki de çok üzgünüz ama buna değinmek istedim arkadaşlar. Bir de hep şey görüyorum sosyal medyada, biraz ona da değinmek istiyorum. Yani çok üzgünüm bu arada, yani ailecek ve hepsi de böyle doktordur. Hani zaten kayak otellerine gidenler belli eğitim düzeyinin ya da belli gelir seviyesinin üstünde insanlar oluyor. Çok yazık yani gerçekten. Bilmiyorum ama umarım cezalandırılıyordur. Otelin sahibi genelde şey yapmış ama aslında onu denetleyenler bence cezalandırılmalı. Arkadaşlar sosyal medyada çok fazla işte içerik üreten ya da aktif kullananlardan gördüğüm şeyleri söylemek istiyorum, duydum. İşte rutine dönmek. Arkadaşlar rutininizi yapıyorsunuz. Siz kahvenizi de içiyorsunuz, çayınızı da içiyorsunuz. Yani şu an Allah korusun Türkiye'de yine bir deprem, yangın, yani gerçekten çok felaket olan şeyler bile olsa insanlar hayatına devam ediyor. Ben de geçen gün mesela Kebo'ya da gittim, kahvemi de içtim, annemlerle, teyzemlerle dışarı çıkıp insanlarla sosyalleştim. Ne bileyim biraz bir şey, yüzüme bir şey de sürdüm ama bundan bahsetmiyorum. Ama bunları sosyal medyada göstermenin o zamanlarda doğru bulmuyorum. Yani bu şu an mesela bu hafta ben canım normal bir video atmak istemedi. Normal bir vlog atmak istemedi. Önceden çektiğim videoları bile hiç yayınlamadım, paylaşmadım. Yani burada şey yapmıyorum, duyar kasmıyorum ama yani rutininizi yapıyorsunuz. Yani normal hayatınıza devam ediyorsunuz zaten. Hani bu olaylar olduğu zamanda da devam ediyordunuz. Sadece bunları sosyal medyada paylaşmıyorsunuz ki ben bu tarz olaylar yaşandığında, Türkiye'de ciddi olaylar, yangın, vefatla alakalı şeyler yaşandığında yani gündem dışında şeyler paylaşmasını doğru buluyorum. Hani sesini çıkarmıyordu, ona bir şey demiyorum. Belki paylaşmak istemiyordur. Ki bence paylaşılmalı. Dediğim gibi bir gün bizim başımıza gelebilir. Allah korusun, nereden bilebiliriz yani. Ben bu arada depremden önce arkadaşlar, yani deprem zamanında işte birkaç seneden beri diyeyim.
Antakya'da yıkılmayan bir otel vardı ve gerçekten en sağlam otellerden biri. Çok az bir tadilat gördüler. Şu anda açık mesela otel. Yani birçok kişinin yemek yediği, konakladığı bir otel haline geldi bildiğim kadarıyla. Yani konaklama var mı bilmiyorum ama en azından böyle yemek yenilen, kahve içilen, sosyalleşen bir yer. Hani daha deprem olmadan önceki zamandaki gibi şu anda. Ve anneme diyordum ki işte bir şey yapalım, biz işte kiraya verelim, üstüne biraz koyalım, otelde falan konaklayalım. Yani tabii böyle bir şey mümkün değil. Allah bilir ne kadardır bir otelin geceliği yani. Güzel bir oteldi Antakya'da. Genelde böyle Antakya görmeye gelenlerin kaldığı bir oteldi. Birkaç senelik bir otelde, spoiler vereyim. Otelin adını söylemek istemiyorum reklam olmasın. Ve diyordum ki mesela en kötü orada kalır. Şu an düşünüyorum ki hani gerçi iyi bir oteldi ama hani tabii bilemiyoruz. Hani atıyorum Allah korusun böyle bir şey çıksa şu an mesela otele girmek istemiyorum. Hani biz neden böyle bir ülkede yaşıyoruz? İstanbul'da mesela arkadaşlar geçen senelerde bir sürü olaylar oldu, patlamalar oldu. Birkaç seneden öncesinden bahsediyorum. Atıyorum mesela AVM'lere geçmeyin diyorlar. Kafelere geçmeyin. Hani kafeler bile ne derece güvenli. Yani gerçekten bilmiyorum ama bu toplum olarak bu sessiz kalma şeyine şey değilim. Yani kabullenemiyorum yani. Ayıp geliyor, yanlış geliyor yani. Ve geçen Instagram'da biriyle yazışmış. Hani zaten biz tepki verelim ama tepki de hani bir reaksiyon olmadan tepki tepki de kalıyor yazdı bana. Ve yani katılmıyorum. Yani bir şey değişmese bile bence ki genelde bu algıda olduğumuzdan dolayı böyle şeyler başımıza geliyor bence. Hani sürekli diyor ki ama benim paylaşmamdan ne değişir diyen grup oluyor. Deprem zamanında da arkadaşlar ben bunu yaşamıştım. Ailemden birçok kişiye işte bulmak için ya da onlara ulaşmak için hani canlı olarak değil hani vefat olarak bile hani onun cenazesine, kendisine hani ulaşmak için bir sürü şeyler hani AFAD ekipleri. Hani gerçekten sosyal medyada o zaman çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Hani geç geldi şey geldi ama bence ille bir etkisi oldu. Yani çok yakın çevremde de yani Antakya'da tanıdığım birkaç isimle de iletişim halinde olarak ulaşmaya çalıştık yani bir şekilde ve gerçekten şeyini de gördüğünü düşünebiliyorum. Tabii ki de çok kayıp oldu bizde ama ona gelmiyor. Mesela bir arkadaşıma atıyorum arkadaşlar ama zaten bir şey yapılmıyor ki. Bir falan başka birine atıyorum. Ay zaten bir şey değişmiyor ki. Ya da ne olacak? Yani sen elinden geleni yapmadıkça bilemezsin ki ne olacağını. Belki atıyorum o şeyler benim mesela yazdığım anda ulaştılar ki çoğunla böyle iletişime geçerek bulundu. Yani buna da katılmıyorum. Yani şey diyorlar mesela yaşıyor mu? Yani yaşaması yaşaması gerekli değil onun hani yani belki onu sorana kadar sen onu paylaşsan belki oraya bir ekip gitse ya da bir şey olsa ya da başka biri görse paylaşsa yardımcı olacak demek istiyorum. <coughs> Hastayım hala bu arada. Bilmiyorum arkadaşlar, toplum olarak ne kadar bu kadar duyarsızlaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar normalleşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten yazık yani, o insan canı bu kadar ucuz olmaması lazım ve şuna da değinmek istiyorum. Bayağı da olmuşum bu arada bu konuda. Dün çekecektim bu videoyu, hastayım, böyle halim yoktu. Dedim bugün çekeyim artık, bilmiyorum. Ya yarın ya bugün koyarım bunu. Ve yangın tüpleri fiyatlarına değinmek istiyorum. Yani biz ne ara bu kadar fırsatçı insanlar olduk, fırsatçı bir toplum olduk. Yani neredeyse 3 katına kadar çıkarmışlar. 750-800 liraya yakın bir yangın tüpü. Bunu deprem zamanında da yapmışlardı. Yani sürekli ona değiniyorum ama benzer şeyleri yaşamıştık çünkü. İşte bir düdük mesela 20-30-40 lira olan düdükler 300 lira, 400 lira olmuştu o zaman, hatırlıyorum. Ve ne kadar yani şeysiz olduk ya, bu kadar fırsatçı olduk ya. Yani gerçekten anlayamıyorum. Ya çok geçiriyorum ama aslında şaşırmıyorum üzgünüm dediğim gibi. Yani her anımız korku içinde geçiyor arkadaşlar. Depremi düşünüyoruz. Ha diyoruz neyse çok şükür iyi bir şey olmuyor falan. Yangını düşünüyoruz. Ay farklı bir şey oluyor. Geçen gün mesela bir patlama oldu Konya'da bir yerde. Bir apartman çürüklüğünden dolayı patladı. Ankara'da metroda yangın çıktı. Metroya alıştım dedim. Metrodan böyle tırsmaya başladım tekrardan. Yangın, deprem, bir sürü şeyler oluyor. Ne bileyim gerçekten. Araba diyoruz arkadaşlar, bir yerde Hatay'da mesela bir araba durduk yere patlıyor. Hani belki ille bir şey vardır ama konteyner diyoruz güvenli, depremden işte şey değil, korkuyorlar. Yangının alası, olayların alası orada çıkıyor. Yani gerçekten oradaki yaşayanların da insan Allah yardımcısı olsun. Benim de ailemden çünkü birçok kişi orada yaşıyor. Orada konaklıyor mecburen. Yani bilmiyorum. Gerçekten anlayamıyorum ama insanların bu kadar duyarsızlaşmaması gerektiğini düşünüyorum ve bu kadar normalleşmemiz, fırsatçı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama bunun şeyini dediğim gibi deprem zamanında falan duymuştuk. 6 milyar bir ev bakıyoruz arkadaşlar. Depremden 2 gün sonra ev 28 milyara çıkıyor. Yani gerçekten birkaç günden beri mesela bizim daha önce aradığımız oteller dönüyor bize. Ama gelin görün ki biz otelde kalmaya bile korkar hale gelmişiz mesela. Yani insan ille düşünüyor. Yani şimdi mesela atıyorum böyle anlaşmaya ya da yaz tatili için araştırıyorduk. Sorsak ilk soracağım şey yani binanız işte dayanıklı mı zaten ya da çok eski otelde kalmayalım. Ya da atıyorum yangın merdivenidir, duman dedektörü var mı? Hani gerçekten böyle canımız gerçekten çok ucuz ya. İnsan canı gerçekten çok ucuz. Yani çok hak veriyorum o kelimeye. İşte her şey çok pahalı. İşte sudur, yeme içmedir, gezmedir, alışveriştir, yaşam koşullarıdır, bir ev tutmaktır, bir çocuk okutmaktır ama insan canı inanılmaz ucuz yani.
Bilmiyorum, bu olaylar inşallah gider ki bazılarında ben böyle otellerde olanları, hele özellikle bilindik otellerde olan şeyleri bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bir şeyde Kartalkaya'da yangın çıkıyor, her yerde yangın çıkmaya başladı. Ankara'da çıktı. Hatay'da da birkaç yerde çıktı. Hatay zaten Türkiye'nin lanet şehri olarak adlandırılıyor. Gerçekten hayırlısı demek istiyorum. Ama yani Türkiye zaten bir şehir, hep böyle olayların içinden geçiyoruz sürekli. Vallahi bilmiyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle konular karışıyor ama umarım bu konular çözülür ve ailelerini, yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dilemek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Gerçekten çok çok üzgünüz. Yani onlar orada yaşıyor. Hani biz dışarıdan mesela çok tanımadığımız biri, yani tanıdığım Allah'a şükür biri yoktu ama çok yani çok üzülüyorum yani o kısım biri diyor 9. katta kalıyordum arkadaşlar. 5. katta annesi, onunla mesela çok etkilendim. Resmen cayır cayır çıtır çıtır yandıklarını gördüm diyor. Altta bir yorum vardı, ona da değinmek istiyorum. İşte yani kilo oldular mı, dumandan mı zehirlendiler yazmış. Ya bir insan bir insan nasıl böyle bir şey yazabilir gerçekten? Hani insan biraz empati de demek istemiyorum ama hani kendi yerine koyması gerektiğini düşünüyorum. Gerçi yaşam alanında koyamıyor hiç kimse ama çok üzücü. Allah korusun, Allah kötü şeylerden korusun bizi hepimizi. Ve mekanlar cennet olsun. Çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Ama biraz bu gibi konularda biraz daha duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Hep derler ya, bugün bize yarın kime bilinmiyor gerçekten. Böyle bir videoydu. Biraz tatsız bir video oldu ama Instagram'da ve TikTok'ta da bu konuyla alakalı çok video paylaşıyorum. Yani oradan takip ederseniz çok sevinirim. Ve kanalıma abone olursanız, beni <laughs> takip ederseniz çok çok sevinirim. Böyle elimden geldiğince düzenli video çekmeye çalışıyorum ama bu hafta böyle normal video paylaşmak istemedim. Böyle bir video paylaşmak istedim, anmak istedim. Yakınlarınızı kaybettiyseniz size de başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin demek istiyorum. Gerçekten çok zor. Böyle söyleyince çok böyle kolaymış gibi geliyor ama ben de mesela birçok yakın aile ve akrabalarıma çok fazla kişi kaybetmiştim depremde. O yüzden çok iyi anlıyorum ve gerçekten çok böyle etkileniyorum, çok üzülüyorum. Diyecek bir şey yok. Gerçekten kelimelerin bittiği noktadayız. Dilerim böyle bir şeyler yaşamaz. Daha sıkı denetlenir. Güvenlikler daha iyi olur. Birçok önlemler alınır ve suçlular, buna izin verenler de, onlar da eminim yani inşallah. Yani ne bileyim hani yakalıyorlar, tutukluyorlar, sonra serbest bırakıyorlar. Yani gerçekten ben artık yorum yapamıyorum. Biz de işte binalardan kaynaklı dolayı bu tarz şeyleri yaşadığımız için az çok biliyorum. Falanca biri diyor tutuklanıyor arkadaşlar. Sonra 1-2 ay sonra parayı çeviriyor ya da bir şey oluyor. Çıkıyorlar. Yani gerçekten akıl sır erdirilmiyor bu tarz şeylere.
Ama Türkiye'de adalet yok yani. Adaletin A'sı yok, hukukun H'si yok. Yani böyle bir şeyde bazen diyorum ki hukuk, yani diyorum ki bazen iyi ki hukuk kazanmamışım ya da okumuyorum hukuk diye. Neyse, çok uzadı video. Sizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın.